Fırında palamut nasıl yapılır? 1 adet soğanı piyazlık olarak doğrayın. Soğanların üzerine tuz ekleyin ve elinizle ovun. 4 adet patatesi 2-3 mm kalınlığında mümkün olduğunca ince olacak şekilde dilimleyin. Patates ve soğanlı harcın içine tuz, karabiber, pul biber ve zeytinyağı ekleyin. Yağlı kağıt serdiğiniz fırın tepsisinin üzerine patates ve soğanlı harcı dökün. Elinizle ince bir tabaka oluşturacak şekilde yaydırın. Dilimlenmiş 2 adet palamudun üzerine az miktarda limon kabuğu rendesi, tuz, karabiber ve zeytinyağı ekleyin.
Patates ve soğanlı harcın üzerine dilimlenmiş palamutları dizin. 200 dereceye ayarlanmış fırında 20 ila 30 dakika pişirin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.